John Wick. Bu ismi duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Şık takım elbiseler, neon ışıklarla aydınlatılmış mekanlar ve tabii ki durdurak bilmeyen nefes kesici bir aksiyon. Ama ya size bütün bunların, yani gördüğümüz her şeyin buzdağının sadece görünen yüzü olduğunu söylesem? İşte bugün o parlak yüzeyin çok daha derinlerine ineceğiz ve bu modern efsaneyi ilmek ilmek dokuyan o gizli yapıyı, John Wick'in anatomisini hep birlikte ortaya çıkaracağız. Düşünsenize, yeraltı dünyasının en korkulan isimlerinden biri bir başkasını anlatırken sesinde böyle bir korkuyla konuşuyor. Bu cümle aslında John Wick'in kim olduğunu özetliyor. O sıradan bir tetikçi değil. O kuralları değiştiren, hatta mitlerin bile korktuğu bir güç. Hadi gelin şimdi bu sorunun peşine düşelim. Bu modern mitin katmanlarını tek tek aralayalım ve o efsanenin tam kalbinde duran adama, her şeyin başladığı o kişiye ulaşalım. Efsanenin ardındaki adam. İşte her şeyin başladığı yer burası. John Wick mitosunu anlamak için önce onun en büyük sırrını, yani gerçek kimliğini bilmemiz gerekiyor. Karşımızda iki farklı kimlik duruyor. Biri, yeraltı dünyasının korkulu rüyası, adeta bir hayalet, John Wick. Diğeri ise her şeyin kökeni, hikayenin başlangıç noktası, Jardani Jovanovic. Bu isim onun geçmişinin ve geleceğinin anahtarı aslında. Jardani, Beyaz Rusya'da bir Ruska Roma yetimi olarak dünyaya geliyor. Onu kanatları altına alanlar ise Continental'in gelecekteki yöneticisi Winston ve Ruska Roma'nın lideri yönetici. Aldığı eğitime bir bakın. Tam bir tezatlar bütünü. Balenin o inanılmaz zarafeti ve güreşin acımasız gücü. İşte bu yüzden John Wick'in hareketleri bir dans kadar akıcı ama bir o kadar da ölümcül. Ona Baba Yaga diyorlar ya, aslında bu büyük bir yanlış anlaşılma. Slav mitolojisinde Baba Yaga korkutucu, doğaüstü bir varlıktır evet. Ama yeraltı dünyası için anlamı çok daha derin. O, öcünün kendisi değil, o, öcüyü avlaması için gönderilen kişi. Yani yaşayanların dünyasıyla ölüler diyarı arasındaki o ince çizgide duran bir eşik bekçisi. Ve eğer yanlış tarafa adım atarsanız sizi ait olduğunuz yere gönderen de ta kendisi. Peki böyle bir efsane bu hayattan nasıl emekli olabildi? Vigo Tarasov'un ona verdiği imkansız görevi yerine getirerek. Düşünün, tek bir gecede Tarasov'un bütün düşmanlarını ortadan kaldırdı. Vigo'nun da dediği gibi o gece gömdüğü cesetler Tarasov İmparatorluğu'nun temellerini oluşturdu. Şimdi böyle ölümcül suikastçılarla dolu bir dünya hayal edince aklınıza tam bir kaos, kuralsızlık geliyor değil mi? İşte en büyük yanılgı da bu. Çünkü bu dünya belki de bizim dünyamızdan bile daha katı kurallara, daha sarsılmaz bir bürokrasiye sahip. Piramidin en tepesinde yüksek masa var. Dünyanın en güçlü on iki suç ailesinden oluşan bu konsey adeta bir gölge hükümet gibi çalışıyor.
Onların sözü kanun, otoriteleri ise mutlak. Tartışmaya kapalı. Bu kanunların uygulandığı adeta dokunulmaz kaleleri ise Continental otelleri. Bu oteller suikastçılar için kutsal topraklardır. Kapısından içeri adım attığınız anda size kimse dokunamaz. Çünkü içeride iş yapmak, yani kan dökmek kesinlikle yasak. Ve Winston Scott gibi yöneticiler de bu düzenin sarsılmaz bekçileri. Bu dünyanın para birimi ise metal değil, çok daha değerli bir şey, İtibar. O gördüğümüz altın sikkeler bir hizmetin bedelini öder, statünüzü belirler. Mühürlerse çok daha tehlikeli, kanla imzalanmış, asla kaçamayacağınız borç senetleri gibidir. Ve yargıçın sikkesi. O size ulaştığında bu yüksek masadan gelen sorgulanamaz bir emirdir. Mutlak gücün somutlaşmış hali. Ve şimdi gelelim seriyi efsane yapan o meşhur aksiyon sahnelerine. John Wick'in modern aksiyon sinemasının kurallarını tek başına nasıl yeniden yazdığına. John Wick'ten önceki aksiyon filmlerini bir hatırlayın. Ne olduğunu anlamaya çalışırken başımızın döndüğü o sarsıntılı kameralar, anlamsızca hızlı kesmeler. John Wick ise adeta bir saniye dedi ve kamerayı sabitledi. Bize her darbeyi, her mermiyi, her taktiği o kadar net gösterdi ki aksiyonu bir kargaşadan çıkarıp adeta izlenebilir bir sanat formuna dönüştürdü. İşte bu devrimin adı Gunfu. Silahı vücudun bir uzantısı gibi kullanan, judo ve jiu-jitsu gibi sanatları ateşli silahlarla birleştiren ölümcül bir dans bu. Mermisi bittiğinde bile aksiyon durmuyor. Silahın kendisi bir silaha, bir kalkana, dövüşün bir parçasına dönüşüyor. Peki bu ekrandaki sihir nasıl oluyor? Formül aslında üç basit adımdan oluşuyor. Önce aylar süren gerçekten acımasız bir eğitim. Sonra her hareketin santim santim hesaplandığı bir dövüş koreografisi. Ve son olarak bu ölümcül dansı kesintisiz uzun çekimlerle kaydederek izleyiciyi aksiyonun tam ortasına koymak. Keanu Reeves'in bu role olan adanmışlığı ise gerçekten akıl almaz. Çekimlerden önce tam üç buçuk ay boyunca haftanın beş günü günde sekiz saat antrenman yaptı. Bu bir rol hazırlığı değil, bu gerçek bir profesyonelin çalışma disiplini. Ama John Wick'in dünyası sadece aksiyondan ibaret değil. Gördüğümüz her kostüm, her nesne aslında derin sembollerle, anlamlarla dolu. Mesela sırtındaki o dövme, karakterin geçmişine dair belki de en büyük ipucu. Talih cesurdan yanadır anlamına gelen bu Latince deyiş, bir A B D Deniz Piyadesi Birliği'nin mottosuna çok benziyor. Bu da bize John'un bir suikastçı olmadan önce belki de bir asker olabileceği ihtimalini fısıldıyor. Yani John Wick'in kimliği aslında katman katman. En dışta onu koruyan modern zırhı var. O ikonik kurşun geçirmez takım elbise. Derisinin üzerinde geçmişinin bir haritası gibi duran dövmeleri.
Ve tüm bu dünyayı saran, her sahnenin duygusal tonunu belirleyen o bilinçli renk seçimleri. Filmlerdeki renkler asla tesadüfi değil. Bu, yönetmenin bizimle konuştuğu gizli bir dil gibi. Soğuk maviler John'un yasını ve yalnızlığını yansıtırken, kan kırmızısı şiddeti ve yüksek masanın otoritesini simgeliyor. Yeşil ve sarı tonlarını Continental gibi güvenli bölgelerde görüyoruz. Mor ve cam göbeği ise adeta ölümle yaşam arasındaki alafı temsil ediyor. Bu renkler farkında olmadan bizim duygusal rehberimiz oluyor. Peki tüm bu parçaları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? John Wick'in sadece bir aksiyon serisi olmanın çok ötesine geçerek sinemada ve popüler kültürde silinmez bir iz, yani kendi mirasını yarattığını görüyoruz. Bu, tüm bu analizin belki de en temel sonucu. John Wick, o titizlikle inşa edilmiş dünyası, estetik şiddet koreografisi ve derin sembolizmiyle aksiyon türünün de pekala bir yüksek sanat olabileceğinin en güçlü kanıtlarından biri. Ve böylece en baştaki soruya geri dönüyoruz. Her şeyin bir araba ve bir köpekle başladığı bu basit intikam hikayesi nasıl oldu da bu kadar derinlikli, bu kadar katmanlı ve unutulmaz bir modern efsaneye evrildi? Sanırım cevap tüm bu detaylarda, kurallarda ve o efsanenin arkasındaki adamda gizli. Jardani Jovanovic.